Hı, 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 hı. Bu nasıl rüzgar sesi yahu?
Rüzgar değil, ıslık.
Ya! He? Ah, yaşasın, uçabiliyorum. Ah, bir de konuşabiliyorum. Acaba başka ne gibi süper yeteneklerim var?
Tamam, abartma sen de. Taksi!
Yağmurda arabamı yıkıyorum, gelemem.
Suyu israf ediyorsun. Yapma. Otobüs!
Dolu ama girebilirsen gir bakalım.
Hı, hı.
Ee, geri alın beni. İttir ittir ittir.
Ee, dibime kadar ıslandım. Ne yapacağım ben şimdi?
Rere Remzi. Gel gel, yağmurda kalma.
İyi de Necmi, bu arabanın üstü açık. Sen de ıslanıyorsun.
Do do doğru diyorsun. Şöyle yapalım o zaman.
Aa, ışınlanabiliyorum. Oraya buraya, oraya buraya, oraya buraya. Aa, pilim bitti.
Ha, Kadriye, halılarınız çok güzelmiş. Bir tane alabilir miyim?
Ayol Necati, ne yapacaksın yazın halıyı?
Dürüme benziyorlar, hoşuma gidiyor. <laughs> Kadriye, halım benimle konuşuyor.
Kapa, kapa.
Ne yapmalıyım?
E iyi, sen de onunla konuş.
Ee, bir halıya ne sorulur ki? Herkesin üstüne basması seni üzmüyor mu?
Necati abi, babam o. Stresli olunca böyle davranıyor.
O kadar zor bir soru sormamıştım ki. Niye stres yapıyor anlamadım.
Dün Necmi bana bir iyilik yaptı. Ondan böyleyim.
Hangi Necmi?
Keçi olan Necmi.
Keçi onun lakabı değil mi? Ben Necmi'yi orangutan sanıyordum.
Saçmalama Necati. Niye lakabı olsun? Fil senin lakabın mı?
He? Adım Fil, soyadım Necati değil mi yani?
Neyse, şimdi benim ona daha büyük bir iyilik yapmam lazım. Yoksa altta kalacağım.
O zaman bu iyiliği gerçekten ihtiyaç duyduğu bir anda yapalım. Onu zor durumdayken kurtaralım.
Soyadım ne acaba? Eğer soyadım yoksa ben soyadımı Havalıoğlu yapacağım. Merhaba, merhaba. E, adınız ne? Fil Necati Havalıoğlu. <laughs> Of, muhteşem oldu. <laughs>
Baba, ben çok sıkıldım. Necmi abi belli ki zor bir duruma düşmeyecek.
O kadar uzun sürdü ki buraya ilk geldiğimizde şu banktaki karpuz daha bebekti.
Agu, karpuz.
Anlamıyorum. Sabahtan beri sadece oturuyor. Öylece beklerse tabii ki zor durumda kalmaz.
Baba, dürbünü ters tutuyorsun.
He? Her şey tersine döndü. Necmi çok zor durumda. Koşun!
Hey sen, bir arkadaşımıza simit atmışsın.
Ee, ye, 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 yemesi için attım.
Ama çok isabetli atmışsın. Getirin. Şimdi biz de sana bulabildiğimiz en büyük simidi atacağız. Hiya!
İşte bu. Senin yaptığından daha büyük bir iyilik yaptım ve altta kalmadım Necmi.
Nana nasıl yani? Altta kalmamak için mi iyilik yaptın bana?
Hop kardeşim ne yapıyorsun?
Üçgen peynir atıyorum üstüne. Öyle kuru kuruya gitmez.
O zaman bebe ben de altta kalmamak için sana daha büyük bir iyilik yapacağım şimdi Remzi. Gö gö görürsün.
Çocuklar, çocuk gibi sıvışma zamanı.
Oldu da bitti, oldu da bitti, oldu da bitti.
Oldu da bitti.
Buci buci buci, kelek karpuz çıktım buci buci buci.
Çocuklar, tüm yolu yürüyerek geldik ama hiç yorulmadım. Sanki hiç yürümemiş gibiyim.
Çünkü sen hiç yürümedin. Seni hep ben ta ta taşıdım. <laughs>
Ha? Olamaz. Daha büyük iyilik yapacağım sana. Dur, kaçma.
İşte bakkal amca, ben de seni taşıdım.
Tamam da niye?
E verdiğim siparişleri taşırken yorulma diye. Bizde yaşlıya hürmet büyüktür.
Öyle yapacağına direkt poşetleri taşısaydın ya.
Bizi burada unuttular.
Pişt, pişt. Bak burada kim var? İlkokul arkadaşını yıllar sonra bulup getirdim. Nasıl ama?
Hmm, bu bebe benimkinden daha büyük bir iyilik değil bence. O kadar da samimi değildik Selma'yla.
Ya öyle deme Fuat. Çok yakın arkadaştık biz. Adın Fuat değil mi?
Ama bu kadarla da yetinmedim. Babaanneni de buldum.
Bu bebe benim babaannem değil ki.
Ben Fuat'ın babaannesiyim, memnun oldum.
Of Necmi, bu böyle olmayacak. Altta kalmamak için döngüye girdik.
Haklısın. Sonsuza kadar iyilik mi yapacağız birbirimize? Gel bırakalım şu işi.
Benim daha iyi bir fikrim var. Gel benimle.
A -a abi abi dur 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 beni unuttun.
Bu kimdi?
Ee, saç ikizini bulmuştum. Sana gerek kalmadı kardeş, kusura bakma.
Dur dur dur, dur gitme. Sen gidersen bir kişi kalırım. Ve saç ikizi değil saç birizi olurum. O da çok saçma olur.
Mirket, bize öyle bir cihaz yap ki iyiliklerimize puan versin. Gün sonunda kim daha çok puan toplamış öğrenelim. O kazansın.
Aa, olmaz.
Ha? Niye?
Çünkü malzemelerimin üstünde duruyorsunuz. Ayrıca bu kim? Uzaylı arkadaşlarından birini mi getirdin yine?
Yok yok. Ma ma mahalleden Necmi ben.
Ha. Şu eşimi doğuma götürürken karşıdaki keçiye yol vermemek için köprüyü tıkayıp hastaneye gecikmemize sebep olan Necmi.
Uzaylıyım ben. Do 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 dori dori do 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 dori dori.
Alın, yaptım. Ceplerinize koyun. Gün sonunda getirin, açıp bakacağım. İçindeki çip kaç puanlık iyilik yaptığınızı gösterecek.
Kimin iyiliği fazlaysa o altta kalmamış olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bu arada Mirket, senin çocuğun vardı. Ne oldu ona?
Çizgi dizi zamanıyla gerçek zaman farklı işliyor Remzi. Doğduğundan beri ne kadar zaman geçti kimse bilmiyor. Belki şu an hala bebek, belki de nine oldu. Ama çok yakında öğreneceğiz. Çok yakında.
Necmi bak, kapının önünü süpürüyorum. Nasıl iyilik ama?
Mama madem öyle, ben de Peyami dedenizi süpürüyorum. Rafta bırakmışsınız, to tozlanmış.
Ben evindeki süpürgeyi süpürüyorum. Her şey senin için.
Keşke beni de süpürecek süper küçük bir süpürge olsaydı.
Diş fırçası iş görür mü?
<laughs> Dur, dur, dur yapma, gıdıklanıyorum ya.
Ben sana hediye aldım.
Ben sana daha büyüğünü aldım.
Ben sana araba...
Araba mı aldın?
A- araba kokusu aldım diyecektim. Kokla kokla beni hatırla.
Ben de sana komedi kokusu aldım. Canın sıkıldığında sıkarsan seni güldürüyor.
Bir gün bir adam yolda yürüyormuş. Sonra demiş ki...
Ben sana daha iyisini alacağım.
Ben de.
Aa, beni bıraktılar burada.
Sorma abi. İlk çıkınca bir şaşırıyorlar ama sonra kimse umursamıyor.
Ha? Ne oluyor burada?
Evinize havuz yaptırdım Kadriye. Do do doya doya yüzersiniz.
Yalnız doya doya kısmı pek olmamış. Hani sosisli sandviçler?
Bu adamı da sen mi getirdin? Olmamış bu.
Ee, Remzi nerede? E, baba bunu görmesi lazım.
İyilik eğitimi almaya gitti.
Nereden? Baba bakkaldan mı?
Ayol hayır tabii ki. Filmlerde olduğu gibi yüksek bir dağın tepesindeki bilgenin yanına gitti.
Hı? Yoksa daha sisli misli olanlardan mı?
Hem de ne sisli misli.
İyi, söyleyin de dönüşte bana şöyle mis gibi peynirli pide alsın bari. İçim kayıldı. Aa, acaba nereye gidiyorum?
Bilge dede, öyle büyük iyilikler yapmalıyım ki herkes şaşırmalı. Anlat bana, sırrı ne bu işin?
Hmm. Eğer iyilik yapmak istiyorsan dokuz lira doksan kuruşa nasıl iyilik yapılır kitabımı alıp okuyabilirsin.
Ha? Nasıl yani? Sabah çiğ yumurta yiyip günde yüz kilometre koşmayacak mıyım yani?
Yumurta çiğ güzel olmaz. İstersen on dokuz lira doksan kuruşa yemek tarifleri kitabımı...
Of tamam tamam ver şunu. Sen tanıdığım birine benziyorsun ama çıkaramadım.
Tanıdığım biri bunu yapabiliyor mu? Oo! Oo! Oo!
E, kafama konmasaydın iyiydi.
Remzi'ye dü dünyanın en küçük kemanını aldım. Bu iyiliğimi hiç unutmayacak.
Ben keman değilim, celloyum.
Gö gö görmüyorum. Olayın o zaten.
Seni sevmedim. O yüzden gırç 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 sesler çıkaracağım. Gırç gırç.
Do do duymuyorum ki, duymuyorum ki.
He? Ne, ne, ne neler oluyor?
Merhaba Necmi. Ayakların rahat etsin diye yollarına pamuk döşedim. Ayrıca mahalleli de kalabalık yapmasın diye onları yukarı bir yerlere taşıdım.
Hop, ilerlesene kardeşim. Önüm kapalı, görmüyor musun?
Herkes buraya geldi. Fırsatı değerlendirmek lazım. Trafiğe dondurma, trafiğe dondurma.
Bununla da kalmadım. Mahalledeki her dükkana sana özel sıra açtırdım. Artık hiç beklemeyeceksin.
Herkes buraya. Adı Necmi olan keçiler buraya.
Ama böyle iş olmaz.
Necmi diye bir adam varmış. Onun yüzünden.
Yani bizden farkı ne bunun?
O da sıraya girsin.
Kim bu adam?
Ne zamandır bekliyoruz.
Necmi miymiş? <laughs> Tanımıyorum ben.
Kim bu Necmi?
Sen tanıyor musun?
Olur mu böyle şey canım?
Ben Keçi Necmi'yim. Bak suratıma. Verin şimdi bana o sıcak poğaçaları.
Hemen vereyim Necmi Bey. Ha, bir dakika. Suratındaki fotoğraf mı senin? Yalan söylemişsin. Sen tost makinesiymişsin.
Ha? Gerçekten mi? Ben de niye tereyağı kokuyorum diyordum.
Necati ne yapıyorsun?
İşte Necmi özel sıra açtıran adam bu. Her şeyin suçlusu Remzi burada. Yakalayın.
Ne? Demek öyle. Gel buraya. Yakalayalım şunu arkadaşlar.
Durun durun. Sırayı bozup en öne geçmeye çalışıyor. İnanmayın ona. Hem önemli değil, süre bitmek üzere Necmi. Ben kazandım sayılır. <laughs>
Ama bir saniye, sırayı bozmadan lütfen. Sırayla, sırayla.
Kaybetmek üzereyim ama durumu hala geri çevirebilirim. Dü düşün Necmi, dü düşün.
Durun, gelmeyin, durun.
Remzi, sana hepsinden da, da daha büyük son bir iyilik yapacağım. <laughs> Tüm bunların so sorumlusu benim. Bu adam hiçbir şey yapmadı. Hepsini ben ayarladım.
Hurra!
Oh!
Gaza geldik bir kere. Düşünmeden oradan oraya koşuyoruz.
Sesi seni kurtardım Remzi. <laughs>
<clears throat> Bu iyiliğinden sonra pek bir şansım kalmadı ama yine de Mirket'e kontrol ettirmeye gidiyorum.
Ekmek arası kaşar alabilir miyim? Ben tost yaparım. Çünkü ben tostum. İyi gün tostu. Yap, yap, yap. Necmi ne yapmışlar sana? <laughs> Böyle daha iyi olmuşsun gerçi.
Be beni söküp geri taktılar ama yanlış taktılar.
Evet, açıyorum. Tada! İkinizin de iyilik puanı sıfır.
Ne? Necmi şaşırıyor musun, seviniyor musun belli olmuyor. Dur bakayım. Boş boş bakıyor musun? Ben senin yerine şaşırırım. Aa!
Cihazın bozuk çıktı Mirket. Bu sonuçlar yanlış.
Yanlış falan değil. Sıfır gösteriyor çünkü her şeyi kazanmak için yaptınız. Birbirinizi düşünmeden bencil sebeplerle iyilik yaptığınız için yaptıklarınızın bir anlamı yok. Yani iyilikten sayılmıyorlar.
Uzun dersleri sevmiyorum. İki kelimeyle özetlesene.
Sucuklu omlet.
İşte şimdi dersimi aldım.
Necmi, hırsım yüzünden seni ne hale düşürdüm. Bundan sonra senden uzak duracağım. Senin için en iyisi bu sanırım.
Hı? Birbirimizden uzaklaşınca birbirimize iyilik mi yapmış oluyoruz?
Hurra! <laughs> Ben daha fazla uzaklaşacağım.
He? En çok ben uzaklaşacağım.
Ha!
Aksiyonlu atlayışlar da yapabiliyormuşum. Beni unutmayın.